Kendimizi, sevdiklerimizi nasıl koruyacağız? Et alırken, hele de tavuk alırken, en temel besin gıdamızdan eti alırken neye dikkat edeceğiz? Gıda Güvenliği ve Hijyen Akademisi Başkanı Doktor Can Demir stüdyo konuğum, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi biz de haber merkezi olarak birkaç gün dün, birkaç gün önce yine bu tavuk etini çamaşır suyuna batırıp beyazlatanların haberini yaptık. Tavuk etine değişik kimyasallar katıp bunu kırmızılaştıran ve sanki kıymaymış gibi yapanların haberlerini yaptık. Tüylerimiz diken diken oldu. Bazı seyircilerimiz tam da sofra başındayız, iştahımız kaçtı diye de bize sosyal medyadan mesaj attılar. Ne yapacağız? Bu az önce dediğim gibi bir tane yakalanan bir haber. Daha neler var neler. Neye dikkat edeceğiz?
Şimdi e, Başbakanlık geçen sene bizi Afrika'ya göndermişti. Ülkenin adını söylemeyeceğim. Oradaki görüntülerden daha kötü görüntüleri görmek bu üzüyor. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Gördüğümüz tavuklar organik tavuk diye zannederim satılan
Organik tavuk değil.
değil. Ama e, hepsi bir ırk olduğu için köy tavuğu da değil. Zannederim onlar e, benim tecrübeme göre yumurtadan çıkma, yani yumurta yapmayı e, fonksiyonel olarak yitiren tavukları, yani evet, çünkü hepsi beyaz bir e,
Ayırtıp kesiyorlar. Peki siz bunu uzmanlığınız bakıyorsunuz, işte anlıyorsunuz.
evet.
Biz yani seyircilerimiz gittiler işte bir tavuk satan dükkana, markete, ne yapacak? Neye dikkat edecek?
Öncelikle e, hep söylüyoruz, e, ambalajlı ürün alacak. Bunun kaçınığı yok.
Ambalajda olur.
Evet, Tarım Bakanlığı'nın onaylı izni olacak. Aldığı marketin veteriner kontrolünde olduğunu gösteren belgeleri olacak. Ve tüketici gerektiğinde, bu çok önemli, almama hakkını kullanacak.
Ne demek yani o?
Yani o üründen huylandığı zaman ondan almayacak ve onu Alo yüz yetmiş dörde bildirecek.
Alo yüz yetmiş dörde bildirdiğinde ne oluyor?
Ee, daha sonra o mahalleye gidiyorlar, ekipler o şikayetin üzerine ciddi gidiyorlar.
Şimdi biz, biz de marketten bunu alacağımız zaman hepsini teker teker denetleyemeyiz. Bunun basit pratik bir yolu var. Mesela ambalajlı ürünün üstünde işte şöyle bir etiket vardır. O etikette şu yazıyorsa bu iyi bir üründür diyebileceğimiz basit pratik bir yolu var mı?
Ee, bunu ben veteriner hekim olarak benim yapmak gücüm yok, laboratuvar sahibi. Çünkü gözle, elle bakılınca hissedilmeyecek e, sakıncalı durumlar da var. O yüzden e, izlenebilirliği olan, bakanlık tarafından kontrol edilen müesseselerin, markaların ürünlerini almamız lazım. Yoksa bunu ben de aileme alırken onu e, hile ve taklit tağşiş, o çamaşır suyu falan dediklerinizi gözle anlayacak konular var, gözle anlaşılmayacak konular var.
Yani o zaman bildiğimiz, güvendiğimiz markadan başka bir yola sapmayacağız. En kestirme.
E, marka tamam kabul ama marka bazında her Tarım Bakanlığı'nın yetkili ve onaylı logosunu görüyorsa onu alacak ama ülkemizde de e, izlenebilirlik sistemi gelişiyor. Yani barkodlar, karakodlar, telefonla bakmalar onlar da artı oluyor.
Hmm. Kırmızı ette ne yapacağız? Tavukta bildiğimiz yöntemler.
Kırmızı ette <laughs> nasıl berberimizi, kuaförümüzü değiştirmiyorsak mahallemizin kasabını da değiştirmiyoruz.
Bu işin yöntemi kasap mıdır?
Evet.
Kasaptan almak mıdır? Marketten almamak mıdır? Nedir?
E, onu öyle söyleyemeyiz ama tercihimi ben kasaptan yana koyarım.
Bildiğimiz mahalle esnafı.
Evet. Çünkü onların da market kasabında ikisinin de e, veteriner sağlık raporu e, ve veteriner kontrolünde olduğunu onları sorgulamamız lazım artık. Göstermesi lazım belgelerini. Onları gösterdikten sonra emin olduğumuz mahalle veya market kasabımızdan kopmamamız lazım.
Evet. Ee,
Yoksa kırmızı ette, özellikle kıymada bugün siz güzel yapmışsınız. Bayağı da rengi tutturmuşsunuz.
evet, evet. <laughs> Arkadaşlarım hatta yine o haberin görüntülerini geçiyorlar. Yani beyaz tavuğa, tavuk etine daha doğrusu işte kırmızı biberin bilmem ne kimyası.
Bizim e, onunla projemiz vardı. Hazır kıyma ile canınıza kıymayın diye. Öyle bir.
Hazır kıymayla canınıza kıymayın. Yani hazırından almayacağız, gözümüzün önünde çektireceğiz kıymayı.
Veya map ambalajlı.
Ne ambalaj?
Ee, özel vakumlu ambalajlı markası, etiketi, üretim e, firması, bakanlığı belli olanlar.
Anladım.
Ha, tehlikeli olanlar o tepside dökme hani.
Peki şimdi biz e, sizin söylediğiniz yöntemlerle, bildiğimiz yöntemlerle bunu alıp seçeceğiz ama e, işte az önce Ankara'dan haberi de gördük. Dediğim gibi biraz kurcalansa, biraz işin peşine de düşünse daha nice haberler çıkabilir. Bunda yap, yaptırım mı az, cezası mı az da bu kadar e, gıda teröristleri ortaya çıkıyor?
Köklü. Şimdi e, hep e, sorunları ortaya koyuyoruz. Sizin bu sorunuz çok güzel. Çözümü ortaya koymak lazım. Çözüm gayet net. Sayın Bakanımızın iki dudağı arasında. Yeni çıkan Avrupa Birliği kanunumuzda otuz birinci maddede gayet açık. Gerektiğinde e, destek alması. Neden? Yerel yönetimlerden. Şu an sadece Tarım Bakanlığı'nın kapasitesi tam anlamıyla üretim yapan firma sayılarına denetime yetmiyor.
Özür dilerim, bunu belki bir hukukçuya sormak lazım ama şimdi Ankara'daki bu e, gecekondudaki e, tavuk yetiştiricisine mi diyelim, e, cezası nedir?
Ee, şöyle cezaları işletme gideri koyacak kadar
Azdır.
Az. Yani yapıyor bunu, işletme gideri olarak düşüyor. Cezai.
O kadar.
Evet.
Bir hapis cezası.
E, onlar da yok. Men edeceksiniz, kayıtlı değil. Yok sayılan. Bunlar merdiven altı dediklerimiz. Gerçi onun için yeni uygulama yapıldı. Ruhsatı.
Yani benim benim şirketim yok. Fakat e, işte sekiz on bin tavuk aldım. Bir yerde bunları kestim, sattım, yakalandım. Suçu, şey cezası.
E, men edemez zaten yok.
Tamam, şirket değilim.
Para cezası var. Ama bir cana kasıt varsa, yani bir e, veya mağdur olması lazım.
Ancak ondan birinin ölmesi lazım Allah.
O savcılık boyutunu çalıştırır. Bir şey,
Belki, belki, belki de bu boşluktan bu kadar rahat hareket ediyor.
e, bir, bir vaka anlatayım. Sizin sucuk fabrikanız var. Ben kendime örnek vereyim, kimseyi karıştırmayayım. Ben sizin markanıza fason yapıyorum, satıyorum. Bunu siz e, Tarım Bakanlığı vitrinden alıyor, e, uygunsuz buluyor, size ceza kesiyor, fark ediyorsunuz.
Asıl ceza, asıl firma sahibine.
Haberiniz bile yok. Ben sizin adınıza imal ediyorum.
Çok iyi bir şey. E bu boşluklardan da e, bütün bu gıda teröristleri doğuyor. E, peki bir de bir bal meselesi var.
Bal e, laboratuvarda dahi analizi yap.
Onca hani e, fırtınası esti, efendim işte yaptırımlar, denetimler filan ama hala e, bir bal rüzgarı gidiyor, bir bal dedikodusu gidiyor.
Evet. Ya bunun en güzel Arıcılar Birliği Başkanı söyledi. Bu kadar arımız yok bizim bal yapacak.
O zaman her önümüze gelen balı almayacağız.
Evet.
Balda yapabileceğimiz bir yöntem var mı?
E, balda yapı, e, onların hepsi aldatır.
Tadına mı bakacağız, kokusuna mı bakacağız?
Ne diyorum size? Laboratuvarda ben laboratuvar yöneticiliği yaptım yirmi üç yıl. Analiz ederken o kadar e, taklit ve tağşişi sınırda yapıyorlar ki yakalamakta güçlük çekiyorsunuz. O yüzden e, yani evet.
Yani sahte balı o kadar profesyonelce yapıyor.
Bizim insanımızın e, bazen akıl almayacak güçleri var.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bütün bunlardan sonra biz seyircilerimiz de muhtemelen ümitsizliğe düşmüştür. Yani hiçbirimiz profesyonel değiliz, uzman değiliz. Balı ayırt edemeyeceğiz. Tavuğu ayırt, siz dediniz ben uzmanıyım, ayırt etmekte o kadar zorlanırım.
Çünkü laboratuvar desteği gerekir. Gözle belli. Burada tüketicinin e, hakkı, anayasal hakkı, raftan aldığı ürünü sağlıklı alma durumunu sağlaması bakanlığı. O yüzden e, yok, yetersiz.
Bu yeterince yapılıyor mu?
Neden? Fiziki yetersiz. Kadro alamıyor. Ama e, yerel yönetimleri dışarıda bıraktılar. E, kanunda diyor ki gerektiğinde yerel yönetim, özel laboratuvarlar. Şu örneği vereyim, çok basit, e, teknik konuşmayayım. Arabalarımızın muayenesi artık özel sektör yapıyor. Onun gibi yetkisi var kanunda.
Bakanlık belediyeden, üniversiteden gerektiğinde denetim için hizmet alır diyor. Onu artık alsınlar. Yani bu yetmiyor.
Yani üniversitelerde e, bu işin içine sokuldu mu?
Tabii tabii. Üniversiteler, özel tüzel kişiler. Örneğin gıda laboratuvarlarında aldılar bunu. yetmişe yakın gıda laboratuvarı kuruldu. Özel firma. E, şu an analiz boyutunda Türkiye'de sıkıntı yok. İstediğiniz yerde uluslararası akreditasyon analiz yapılabiliyor. E bir otomotivde uygulama başladı. Gıdamız otomotivden daha mı az? Bilmiyorum. Takdir kamuoyunun.
Peki efendim. Çok teşekkürler Can Bey verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Doktor Can Demir, Gıda Güvenliği ve Hijyen Akademisi Yönetim Kurulu Başkanı'ydı. Onunla bu ortalığa e, saçılan sağlıksız tavuk etleri, kırmızı et meselesini konuştuk efendim. E, gün ortasının ilk bölümünü burada bitiriyoruz. Saat başında yine tekrar huzurlarınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.